Hepinize merhaba arkadaşlar, bu arada bugün sizlerle beraber e, şöyle bir yaklaşık bir dakika önce falan bir video attım arkadaşlar. Kendi Minecraft haritayı attım. Buradan basıp indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şey anlatmayı unuttum. Nasıl in, e, girebileceğinizi, nasıl oynayabileceğinizi unuttum, göstermeyi unuttum arkadaşlar. Bilmeyenler varsa. Dosya indir diyorsunuz arkadaşlar. Heh, tamam. İniyor zaten arkadaşlar. Şöyle parkur haritası bir diye. Arkadaşlar bunu alıyorsunuz. Ya almanıza gerek yok gerçi. Şuraya arkadaşlar yazıyorsunuz. Eğer Minecraft'ınız orijinal, gerçi T-Launcher'da falan çalışıyordur bilmiyorum. Yüzde app data yüzde yazıyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Burada zaten Minecraft yazıyor. Buna basıyorsunuz. Buradan saves var, yani e, kayıtlar. Buna giriyorsunuz arkadaşlar. Burada zaten şeyler var. E, Minecraft'ta aldığınız save'ler, bölümler var. Şey yapıyorsunuz arkadaşlar, şuna basıyorsunuz. İçinde şöyle bir klasör var. Bu map'in olduğu klasör. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar, şuraya götürüyorsunuz. Ben de zaten olduğu için e, görünüyor. Dosya değiştir diyelim. Size bu çıkmaz da ben değiştir diyeyim. Şu an yükleniyor arkadaşlar. Şu an yapıyorsunuz. E, giriyorsunuz arkadaşlar Minecraft'ta. <clears throat> Hatta gireyim şöyle. Bu arada masa üstümde, masa üstümde gördüğünüz arkadaşlar. <clears throat> E, böyle giriyorsunuz. Hatta gireyim arkadaşlar, ben hemen, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar girdim. Şuradan hemen basıyorsunuz. Şu map arkadaşlar benimki bu arada. Eğer orada başka bir şey yazıyorsa bu map benimki arkadaşlar. Buna basıyorsunuz. Direkt map'tesiniz zaten. Eğer arkadaşlar böyle bir yer gelmiyorsa, başka bir yere spawn olduysanız e, <clears throat> şu koordinat var elli beş dört on iki yetmiş altı. Buraya spa, e, şöyle yapın arkadaşlar. Slash T P elli beş kaç lan dur elli beş elli beş dört on iki yetmiş altı slash T P elli beş dört on iki yetmiş altı. Buraya ışınlanın arkadaşlar, zaten direkt sizi buraya ışınlar. Eğer kaybolduysanız da e, buradan yapabilirsiniz. Map'teki oyunlar falan her şey burada arkadaşlar. O zaman e, size iyi oyunlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.